Eren neredeyiz biz?
Olman gereken yerdeyiz. Alaçatı.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Pardon, üstünüzdeki benim. Hey! Üstündeki benim, hey! Ilgaz? Hayır, bu bir rüya Ceylin. Bir rüya bu, bir rüya. Gerçek değil bu. Gerçek değil bu Ceylin. Gerçek değil bu. Sen misin sevgilim?
Benim sevgilim.
Sen misin gerçekten?
Sanırım Özcan Savcı ile görüşmemize gerek yok. Ha başsavcım.
Ne diyorsun sen savcı?
Baştan beri aradığım sensin. O Ömer kuklasının iplerini elinde tutan. Mesleğimi geçtim hayatımı karartmak isteyen sendin.
Nasıl anladın?
Ömer. Haluk'a gitti. Sen de gitmişsin. Ortak noktanıza.
Ne kadar istiyorsun?
Ben kendim için olsa asla ama kızım için
Ne kadar Turgut Ali?
çok.
Hallederiz. O Ilgaz savcıyı, torunumu öldüren o köpeği getirip yanıma tık. Savcı içeri girince istediğim para hesabına yatacak.
Kızımız ölüyor. Acı çekerek her gün ölüyor.
Yapma Nergis, parayı buldum.
Yalan.
Sana yemin ediyorum buldum. Kabul.
Anlamadım. Ne kabul?
Teklifini kabul ediyorum. Ilgaz'ı getirip yanına tıkacağım.
Haluk Bey gönderdi beni. Yardıma ihtiyacınız varmış, yardıma geldim.
Haluk tam parayı yatıracaktı. Duruşmadan beraat etti. O da...
Ölmeni istiyor Ilgaz. İçeride kalsaydın yaşayacaktın. Kızımın hayatına karşılık öleceksin.
Parla kimi öldürdün? Ne diyorsun sen? Kimi öldürdün?
Ya bu bizim Eren Başkomisere bir telefon gelmiş Ilgaz Savcı'dan. O da onun dediği yere gitmiş. Oraya vardığında da Ilgaz Savcı vurulmuş. Öyle yatıyor. O da almış hemen ambulansa atmış. Yolda giderken de Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Ilgaz Savcı'nın elinde Ceylin'in kolyesi varmış. Avucunda da saçı varmış. Böyle uzun kumral bir saç.
Nasıl öldürdün Ilgaz Kaya'yı? Ceylin ne diyorsun? Kimi öldürdün? Kimi öldürdün?
Ah, Eyüp'ü öldürdüm. Ben Eyüp'ü öldürdüm, Serdar'ın abisini.
Kim yapmış? Belli mi?
Ceylin. Ceylin ben dosyayı bıraktım.
Niye?
Vazgeçtiğimi sansınlar diye. Onlara inandığımı sansınlar diye. Bana yardım edecek misin?
Haluk Yıldırım yanına görüşmeye gelen olursa haber ver diye. Ömer Atamer geldi, onu söyledim. Öncesinde de Turgut Ali Başsavcı gelmiş. Onu da söyledim.
Sen de biliyorsun biz başından beridir bu Ömer'in arkasındaki asıl gücün kim olduğunu arıyorduk.
Kim?
Bilmemen daha iyi Ceylin.
Kim söyle çabuk.
Turgut Ali.
Demek her şeyin arkasında Haluk'la Turgut Ali var ha?
Başsavcının kızı çok hasta. Tedavisi de bir tek yurt dışında yapılabiliyormuş. Bence büyük ihtimal bundan sebep yaptı.
Ilgaz Kaya öldü.
Ellerine sağlık.
Şimdi sıra sende. Sözünü tut. Dediğini yap.
Bana Ilgaz'ın bir eşyasını getirir misin? Ödüm kopuyor kokusunu unutacağım diye.
Abimin otopsisi bitmiş. Adli tıptan alabilirsiniz diyorlar.
İki gün sonra gidiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Yarın biliyorsunuz Ilgaz'ın cenazesi olacak. Hani diyorum siz de müsaade ederseniz Ceylin de katılabilir mi cenazeye?
Abla biz, biz yarın abimi defnedeceğiz.
Ceylin imkansız, başsavcı izin vermiyor.
Hangi hakla izin vermiyor ya? Hangi hakla izin vermiyor? Cenazeye gideceğim ben. Git o izni al çabuk.
Defnettiler. Bak avukatın olarak asla izin vermem. Eğer gidersen, eğer kaçarsan, yarın çıkacağın sulh cezada anında cezaevine paketlerler seni, izin vermem.
Ya ne önemi var? Ne önemi var?
Ben zaten gömülmüşüm, istemiyorum yaşamak. Bundan sonra hiçbir şeyin önemi yok. Aç şunu.
Ilgaz'ın katilinin bulunmasının hiç mi önemi yok Ceylin? Suçlular cezasını çekmesin mi? Ilgaz huzur bulmasın mı? Ailesi huzur bulmasın mı? Sen vazgeçmezsin, kendine gel.
Sayın Hakim, öldürdüğüm iddia edilen kişi benim eşim. Bu hayatta en sevdiğim insan. Kocamı aramızda hiçbir husumet yokken, kavga bile etmemişken. Bu hayatta hmm, ilk kez birinin beni bu kadar sevdiğine inanmışken, sırtından arkası dönük vaziyetteyken neden iki kurşunla vurayım? Çok bariz bir şekilde yaratılan delillerle suç üstüme yıkılmaya çalışılıyor. Ama yemin ederim sevdiğim adamı ben öldürmedim.
E cümleten geçmiş olsun.
Ay çok şükür. Ceylin. Ceylin.
Neden geldin?
Bu akşamüstü mesai saati bitmeden Almanya'daki kliniğe sizin adınıza paranız yatırılacak. Onu haber vermek için geldim.
Adli tıp kaç demişti?
Üstünü değiştirmiş.
Takım fark. Kravatını değiştirmiş. Ilgaz'ın odasından imzalı evrak aldığı günün görüntüsü. Bunu koymuşlar dosyaya.
Ee, Rıdvan'la kavga edip ayrıldığımız günün bu. yirmi dört Şubat. Eminim bütün görüntüler vardır. Başsavcım o koridorun görüntülerini kendi bilgisayarına aktarıyordu otomatik olarak.
Kravatı yok.
Vallahi yok.
Bu değil miydi?
Ta kendi. Bingo.
Ee, Turgut Ali'ye direkt yatan bir para yok ama bu Haluk Yıldırım'ın şirketlerinden birinden yurt dışına para akışları var.
Tamam, bunun belgesi var mı?
Yani fotoğrafını çektim, o olur mu?
Olmaz mı Osman, olmaz mı? Yolla, yolla.
Direkt kendi almış evrak.
Ayrıca Haluk Almanya'daki bir kliniğe Turgut Ali'nin adına para yollamış.
Bu işte başarıyoruz sevgili ortaklarım.
Söyle Göksücan.
Bu kravatın her yanı barut süprüntüsüyle dolu başkomiserim.
Sayın Reis, sizinle çok önemli bir konu hakkında görüşmek istiyoruz.
Buyurun savcım, biz de Özcan Savcı ile görüşüyorduk.
Beylikdüzü'ndeki depoyla ilgili bilgi veriyordum ben de hakim hanıma. Ilgaz Savcı'nın gönderdiği polis ekibinin bir saat sonra gitmesi için talimat veren kişiyi buldum. Turgut Ali Başsavcıymış.
O zaman Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, biz de size Turgut Ali ile ilgili ihbarda bulunmak istiyoruz. Dosyayı incelerseniz süreci hızlandıracağınıza eminim.
İzin ver. Karım ve çocuklar gitsinler.
Tabii ki gitsinler. Bunca acının bir anlamı olsun değil mi?
Evet. Yukarıdan da aşağıdan da yolun sonu gözüküyor ha. Yakup Atamer. Kaçakçılık suçuna iştirak, delil değiştirme ve daha en önemlisi gazeteci Berkan Tokdemir'i öldürme şüphesiyle gözaltına alınıyorsun.
E hani hazırlanmamışsın daha?
Niye?
Ya nasıl niye? Barınağa gideceğiz yani. Ilgaz'ın sizin için alacağı bir köpek vardı. Ne zaman gelirsiniz diyorlar. Kim alacak bunu diyorlar.
Tamam sen çık, geliyorum.
Ceylin nasıl? Aklımız onda.
Valla Ceylin, Ceylin iyi amirim. Merdan dede, Metin amirim. Benim sizlerle bir şey konuşmam gerek. Geldim Ceylin. Ya kusura bakma olur iki dakika şu Metin amirlere uğradım da. Hadi geçelim.
Eren neredeyiz biz?
Olman gereken yerdeyiz. Alaçatı. Gelmek üzereyiz.